Bugün yirmi üç Mart Salı. Hepinize iyi günler dileyerek sözlerime başlamak istiyorum. Bugünkü konumuz Merkez Bankası son açıklanan ekonomik reform paketi, kabine değişikliği olacak mı, dolar yatırımı yoksa dolar yukarı mı yoksa aşağı mı inecek, ons altın, gümüş, gram altın fiyatları ne olacak? Konuya geçmeden önce bir bilgi vermek istiyorum. Yeni bir karar aldım. Artık alt liglerde mücadele etmeyeceğiz. Siz küçük yatırımcıları alıp Şampiyonlar Ligi'nde mücadele etmenizi istiyorum. Önce kaybetmeyeceğiz demiştim. Bunu başardık sanırım. Şimdi kazanma dönemine gireceğiz. Kazandıkça büyüyeceğiz, büyüdükçe kendimizi geliştireceğiz. Kendimizi geliştirdikçe büyük hedefler koyarak büyük düşünmeyi öğreneceğiz. Sizi artık sepet yaparak gitmenizi öneriyorum. Yalnız altın, yalnız dolar ya da gümüş olmamalı. Yeri geldi borsa olmalı. Zamanı geldiğinde yatırım fonları olmalı. Birçoğunuz borsada bir hisse nasıl alınır, satılır ya da bir portföy şirketine nasıl dahil olunur, riski var mı, getirisi nedir bilmiyorsunuz. Ben sizler için düşündüm. Sizlerin Şampiyonlar Ligi'nde mücadele etmenize yardımcı olacak, sizin bütün yatırımlarınızı profesyonel bir ekibin koruyup kollaması, hatta yönlendirmesi şart. Peki ne yapabiliriz? Bu yüzden Osmanlı Yatırım ile bir görüşme yaptım. Önce kendim üyelik sözleşmesi yaptım. Sizlere de tavsiye ediyorum. Nedir Osmanlı Yatırım? Ne kazandıracak sizlere? Arkadaşlar, Osmanlı Yatırım ile görüştüm. Hatta detaylıca araştırdım. yüz yıla yakın geçmişi olan bir şirket. Osmanlı Yatırım'da istediğiniz her şeyi alıp satabilirsiniz. Borsada istediğiniz hisseyi sizin adınıza alır satar. Yatırım fonlarına sizin adınıza giriş yapar ya da çıkış yapar. A B D Nasdaq'ta hisse mi alacaksınız ya da petrola, bakıra yatırım mı yapacaksınız? Sizin adınıza yatırım yapar. Osmanlı Yatırım ile görüşmemizde ne görüştüm? Onu da anlatayım. Bankalardan hisse senedi ya da fona giriş çıkışlarında yüksek miktarda bankalar komisyon alıyor. Osmanlı Yatırım'da komisyon kardan binde kırk oranındaydı. Ben YouTube kanalı olarak bin beş yüz üyelik ile etapta, ilk etapta geleceğimizi söyledim. Bizden binde yirmi beş karlı, e, kardan komisyon alacaklarını söylediler. Ben de makul gördüm. Arkadaşlar ayrıca e, bizim kanala özel profesyonel bir yatırım danışmanı atadılar. Yani Vedat Durgun kanalına aboneyim dediğinizde bu kişi sizinle ilgilenecek. Mesela borsada bir hisse mi almak istiyorsun? Aç telefonu, yatırım danışmanı size o hisse hakkında al ya da alma desin. Ya da şu hisse yükselecek, buna girmenizde fayda var desin.
Şöyle bir soru sordum. Bu ay getirisi en yüksek yatırım fonu hangisi? Bu fon hakkında bana önerir misiniz dediğinizde cevabı profesyonel yatırım danışmanı versin. Mesela önümüzdeki ay getirisi en yüksek emtia hangisi olabilir? Anında size cevaplasın. Osmanlı Yatırım aynı zamanda benim bilgisayarıma da kendi ekran bilgilerini gönderecekler. Yani bütün dünya ekonomik veri tabanını e, bana açacaklar. Yani dünyada bugün ne kadar ons altın gümüş satıldı ya da Türkiye'de bankalarda bugün ne kadar dolar satıldı ya da alım yapıldı. Yani önümüzde önümüzü daha rahat göreceğiz. Veri tabanına sahip olacağız. Emin olun, bir aydır araştırıyorum Osmanlı Yatırım'ı. Bizim abonelere hizmet verecek başka bir yatırım şirketi bulamadım. Yani alım satım komutunu istersen telefondan vereceksin. Aç telefonu, sözlü komut vererek yatırım danışmanız sözlü komutlarınızı anında değerlendirsin. Bütün telefon konuşmaları kayıt altındadır. Benim üyeliğim bitsin, detaylı olarak açıklayacağım. Yatırım danışmanının adını, soyadını, telefon numarasını yayınlayacağım. Benim burada tek amacım hata yapmayın istiyorum. Borsada diyelim ki bir hisse aldınız. Yatırım danışmanı sizi yönlendirecek. Mesela örnek bir hisse almak istediniz. Fiyatı on T L. Danışman size öneride bulunur. Zarar etmemeniz için on T L fiyatı olan bir hisseye alt ve üst satış fiyatları koyar. Yani on T L olan hisse on üç T L olduğunda ya da sekiz T L'ye düştüğünde sat komutu verir. Bu otomatikman gerçekleşir. Bu oran size yatırım danışmanı teklif eder. Yani sizi zarardan korur. Eğer uzun vade elinizde tutmak istediğiniz bir hisseniz varsa ona göre de komut verirsiniz. Şimdi gelelim bu gün neler oluyor? Bu hafta bizleri neler bekliyor? Abonelerimizin büyük bir kısmı pazar gecesi gram altın, gümüş ve dolarını yüksek fiyattan sattılar. Tebrik ediyorum. Yüksek fiyattan alım yapanlar da satış yaptı. Şimdi düşük fiyattan alım yaparak zararı sıfıra indirmeye, hatta kar etmeye e, bakacaklar. Arkadaşlar, pazar günü gündüz saatlerinde yayınladığım videoda özellikle altını çizerek söyledim. Bugün akşam Uzak Doğu piyasalarında Londra'da lo, to, e, dolar T L rasyosuna işlem yapacaklar. Dolar kurunu dokuz T L üzerine çıkartmayı hedefliyorlar dedim. Pazar günü İngiltere, A B D ekonomisi basınında yazılan haberleri Türkçe'ye çevirerek sizlere aktardım. Eğer Londra'yı bu kadar yakından tanımasaydım pazar günü Uzak Doğu'da operasyon yapacakları diyemezdim. Peki şimdi Londra bu ne cevap verecek? Türkiye nasıl karşılık verecek? Londra'yı takip ettim bugün. Londra'da bazı bankalar e, yana yana T L bulma telaşına düşmüş, düştüklerini gördüm. Yani bu bankalar şu an T L toplamak istiyorlar. T L'nin gecelik repo faizine yüzde bir buçuk ödüyorlar. Şöyle bir düşünün. İngiltere'de yıllık faiz oranı yüzde sıfır nokta yirmi beş. Fakat T L faizi gecelik bir buçuk. İngiltere'nin sterline verdiği faizin tam altı katı demektir. Ben de düşünmeden edemiyorum. Ya İngiltere T L ne kadar değerliymiş? Yani Londra T L toplarsa bu defa swap yolu ile bankalar üzerinden Türkiye'den dolar almak isteyecek. Bunun anlamı şudur. İkinci operasyonu, e, ikinci operasyonu anlatıyorum. T L topladığı anda yine uzak doğuda bir operasyon yapacaktır. T L ile de Türk piyasasına girecektir. Dolar toplamak isteyecekler. Demek ki Londra yalnız uzak doğu piyasalarında işlem yaparak amacına ulaşamadığını anladı. Peki ben ne bekliyorum? Arkadaşlar, bizim ekonomide yakından takip ediyoruz. Şu ana kadar sanırım yirmi yedi milyar dolar satış yapıldı. Hükümeti de yakından tanıdığım için her şeyi daha net görüyorum. Hükümet Mer- Merkez Banka ve devlet bankalarına şöyle demiş olabilir. Durun, do- doları baskılamayın. Dolar sekiz T L altında üstünde kalsın. Halktan çıkış yapmak isteyenler çıksın demiştir. Bir ara dolar yedi yetmişlere indiğinde o anda A B D dolar endeksi yüzde sıfır nokta altmış bir yükselerek doksan iki nokta üç yüz on yedi seviyesine çıkınca dolar kuru yedi doksanlar seviyesine çıktı. Oysa A B D on yıllık tahvil faizi bugün yüzde üç nokta yirmi iki değer kaybetmişti. bir nokta altı yüz kırk seviyesine düştü. Yani dolar endeksi desteklemedi. Bu demek oluyor ki dolar endeksinin bugünkü çıkışı kalıcı olmayacaktır. Ben dolar kurunun yedi elli yedi altmış seviyelerine ineceğini öngörüyorum. Yarın ya da en geç cuma gününe kadar dolar kurunu devlet bankalarından ve Merkez Bankası'ndan baskı gelecektir. Merkez Bank Başkanı bu, bugün banka müdürlerini ikinci defa toplantıya davet etti. Sanırım bankacılara e, ayağınızı denk alın. onuncu ayda Berat Albayrak dönemi Londra ile yapılan e, katakulle uyduruk swap anlaşmalarını görmek istemiyorum demiştir. Yani o dönem Londra ile bazı bankalar swap anlaşması yapmış gibi göstererek Londra'ya dolar gönderildi. Fakat Londra Türkiye'ye doların karşılığı T L'yi göndermemişti.
Merkez Bank Başkanı böyle bir e, hatanın yaşanmamasını istiyorum demiştir. Yani ben doların baskılanacağını bu hafta sonuna kadar e, yedi yetmiş daha sonra da yedi altmışa düşürüleceğini görüyorum. Tabi Londra'da T L topluyor. Toplayabilirse karşı atağa geçecektir. Mutlaka eğer e, sular durulursa dolar kuru Türkiye'de yedi elli altına e, inmeyecek gibi duruyor. Ons altına baktıktan sonra e, grama bakalım. Ons altın bin yedi yüz kırk e, dolardan aşağı indi. bin yedi yüz yirmi sekiz dolar oldu. Eğer bugün en geç cuma kapanışında bin yedi yüz kırk beş dolar üzerinde kendini atamaz ise bin altı yüz yetmiş beş dolara inebilir. Bir aşağı iniş bekliyorum demiştim. O iniş bu iniş olabilir. Eğer ons altın bin altı yüz yetmiş beş dolara inerse bu son iniş olacaktır. Ondan sonra hızlı yükselişler bekleyin derim. Eğer bin altı yüz yetmiş beş dolara son, son defa indiği gün dolar kuru yedi altmış T L'yi görürse gram altın fiyatı dört yüz dokuz T L olur. Eğer ons altın bin yedi yüz dolar altına inmez de bin yedi yüz dolarda kalır da dolar kuru yedi altmış T L'yi görürse gram altın fiyatı dört yüz on beş T L olur diyebilirim. Yani gram altının dip seviyesi dört yüz on ile dört yüz yirmi T L arasında olmuş olur. Alım yapmak isteyenler bu seviyeden alım yapabilir. Ons gümüş şu anda yirmi beş nokta yüz elli beş dolar. Eğer ons altın bin yedi yüz dolara geri çekilirse ons gümüş de yirmi dört nokta yedi yüzler seviyesini görebilir. Bakın görebilir diyorum. Yükseliş için ons gümüş yirmi yedi yetmiş dokuz üzerinde kalıcılık şart. Eğer üzerinde kalırsa gideceği yer yirmi sekiz otuz, sonra da yirmi dokuz altmış yedi olur diyebilirim. Gram gümüşün dip seviyesi altı nokta sıfır elli T L'dir. Arkadaşlar yine birileri insanları gaza getirdiğini görüyorum. Dolar on beş olacak, yirmi olacak diyenler yine piyasaya çıktılar. Lütfen hiçbirine inanmayın. Size kendi yaptırımlarınıza bakın. Asla yüksek fiyattan bir şey almayın. Yüksek fiyattan dolar altın alanları çok oldu. Onların beş aydır beklediğini, bu beş ayda birçok fırsatı kaçırdığını unutmayın. Eğer bu yüksekten alım e, yapılmasaydı bugün birçok abone e, Türk İlaç Serum A Ş'nin hisselerini on T L'den almış. Şimdi otuz dört nokta kırk dört olmuş, yüzde iki yüz kırk dört kar sağlamış diyebilirdim. Yani alınmayacak fiyatta ise alma. Senin almaman dünyanın sonu değil. Bir emtiadan kar etmek isteyen, riskini azaltmak, stresle yaşamamak, yaşamadan satmak isteyen bir malı ucuzdan alır. Pahalı iken satar. Bunun adı akıllı ticarettir. Birileri on beş yirmi T L olacak diyerek yüksekten almak kumardır.
Altın alamadım diye üzülme. Bakır alırız, platin alırız, en ucuz hisse senedini alırız. Hatta fonlara anlattığımda birçoğunuz hiçbir alım yapmayıp yalnız fonlarda kalacak. Bazı fonlar vardır, en az yüzde elli ile yüzde iki yüz elli yıllık getirisi vardır. Sizlere doların, altının, gümüşün dip seviyelerini, beklentilerimi anlattım. Bu rakamların iki T L üstü ya da iki T L altı olur, önemli değil. Fakat üst sınırdan lütfen alım yapmayın. Sonra üzülen siz olursunuz. Ben sepetimdeki dolar, altın, gümüş hepsini sattım. Dip seviyeleri yakalayacak olursam alım yaparım. Ben tok alıcıyım. Niçin? Çünkü nakit bende. Bu dönem nakit kraldır dönemi. Fiyatı karşı taraf belirlese dahi alıcı olan benim. Cuma'ya kadar alım fırsatı kovalayacağım. Gram altın alacak olanlar hem doları hem ons altını hem de dolar endeksini devamlı takip etsin derim. Bu aralarda V I X korku endeksi bugün Avrupa'daki vaka sayısı e, ve kapanmalardan dolayı yüzde beş nokta yirmi dört yükselerek on dokuz nokta seksen beş oldu. Yukarı doğru giden bir trend var. Şu an A B D borsaları açık. Oraya baktığımda Tesla, Apple, Boeing hisselerinde satış dalgası var. Amazon, Facebook, Microsoft'ta da yükseliş var. Yani yatırımcı kararsız. Niste hisselerin hepsinde de satış dalgası var. Yarın bu bizim borsaya da böyle yansıyacaktır. Emtialara baktığımızda bakır, petrol, platin, çinko, nikel hepsinde bir satış dalgası görüyorum. Ham petrol ve Brent petrolün yüzde altı buçuk değer kaybetmesi neler oluyor dedirtiyor bana. Sanki bu düşüşler bana pandemiyi çağrıştırıyor. A B D on yıl, on yıllık tahvil faizinin yüzde üç nokta otuz üç düşmesi aslında borsaya olumlu yansırdı. Fakat bu emtiaların petrol ile birlikte düşmesi, bugün de V I X korku endeksinin yükselmesi pandeminin boyutunu yavaş yavaş göstermeye başladı bana diyebilirim. Arkadaşlar, anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil, şahsi fikrimdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı, beğeni ve yorum yazmayı unutmayınız.